Yolumuz uzun çünkü.
Tamamdır. Arkadaşlar merhaba. İlk görevimizi yapıyoruz. Atilla ve Deniz. Süt.
İşveren olarak hepinize üç yüz yirmi beş dolar arkadaşlar, beni koruduğunuz için.
<laughs> Oh baby.
Gerçekten üç yüz yirmi beş mi verecek?
Evet.
Oh yes.
Atımız sütlü kahveyle ata yetişmeye çalışıyoruz.
Sniper, sniper alabileceğim. Ha, şöyle tüfeğimi elimde gezeyim de.
Heh. Serdar gel abi. Sağdan yanaş. Hızını ayarla. Sonra space'e bas. Yanıma otur.
Jump, jump to wagon yazacak zaten.
Tamam.
Çok yakınsın. O, o, heh.
Şimdi yazdı bak. Bas space'e.
Heh.
Of süper ya. E, sütlü kahveyi azat edelim.
Önümüzdeki Black Bear mı? Vay canım ya. Ayı koşuyor önümüzde.
üç yıldız hem de.
Vuralım.
Portakal senin olsun.
Uğraşamam.
Ben tüfekle nişan alamıyorum.
Kesin yalan olur o zaten.
Headshot'tan olmaz yalan ya. A
Hayır, yalan olur derken, e, görev başlatırken sonlandırırken bir şey olur, kaybolur.
Ha. Evet, doğru söylüyorsun.
Uğraştığıma değmez yani.
Yapıyor, evet.
Ben tüfekle niye nişan alamıyorum şu an?
Sağ tuşa basıyor musun?
Evet direkt şeyi Atilla'ya odaklıyor.
Sağa bak.
Sağa baktım. Ha evet tamam.
Şimdi
Bak. Ha tamam şimdi oldu. Ya böyle mini baklar sorun değil yani.
Serdar, grafiklerin detaylarına bakıyor musun? Suya girdikten sonraki yaptığımız falan.
Aga aynen aynen. Ya o arabaya siper alınca arabanın sallanmasına bittim zaten.
Abi şey şeyleri sana verdim, bir award, al, award alıyorum.
ne oluyorsun?
İpleri sana verdim. At sen, arabayı sen kullanıyorsun şu an.
Görüyor musun o?
Ben mi kullanıyorum?
Aha, sana verdim şeyleri. Eğer şeyi.
Benim elimde bir şey yok şu an.
Senin elinde abi. Bas.
Ben böyle.
Abi W'ye bas gidiyor. Kontrole bas duracak. Z'ye basarsan bana geri verirsin.
Ah tamam şimdi anladım. Vur. Aa, kıçına kıçına vur.
Kamçıyı sana verdim.
Vurdum kırbacı, vurdum kırbacı.
Yolumuz uzun.
En sevdiğim şey. Ya yazık, ben üzülüyorum böyle ya. Kıçı kıpkırmızı olacak hayvan.
Shift'e basılı tutmana gerek yok abi. En yüksek hıza ulaştın zaten.
<laughs> Abi ben, ben sürekli tutuyorum, yara, yara oluyor bildiğin.
Ah.
Yani gerçek olsa.
Arma, armadan alışkanlık.
Evet.
Öyle bir efekt, <laughs> öyle bir efekt var mı
Armadillo'ya gidiyoruz.
<laughs>
peki? Atı çok kırbaçlayınca yara oluyor mu?
Evet. Yok be. Bu araçlarda olmuyor.
Evet tamam. E, yapıştır o zaman.
Bunların atları
Olan araç mı var?
Yani normal atın hmm, bir daha düşündüm de yok abi öyle bir şey yok ya.
Ulan sen de beni kekle.
Ama se- senin kendi atın can, canını sıkabiliyorsun yani çok fazla zorlayarak, darlayarak.
Ha, <laughs> çok iyi ya.
Staminasını bitirirsen falan. Sanırım stamina bittikten sonra canı gitmeye başlıyor.
Ee, zaten şey yapıyor, ben bir şeye dikkat ettim. Ee, fazla koştum ilk başta böyle öksürmeye, öğürmeye falan başlıyor. Yani bir sorun var aga der gibi.
Hı hı.
Ya biz şimdi ticaret mi yapıyoruz?
Evet.
Aklıma hangi oyun geldi biliyor musun? Silk Road geldi. Silk Road'un bak Silk Road'un
Ben onu oynamadım ya.
Ben de oynamadım.
Silk Road olduğu zamanlarda böyle deveyle öküzle kervan yapardık. Aynı böyle deniz gibi böyle hunter vardı bizi korurdu. Başka birileri thief olurdu. Atıyorum mesela satmaya götürdüğün malın atıyorum on golda bir mal alıyorsun. Sen onu en yakın şehre götürürsen işte atıyorum on iki altına, biraz uzağına götürürsen on beş altına satıyordun. Yoldaki duruma göre.
Bunda da öyle. Bunda da öyle. Biz şu an uzağa satıyoruz.
Evet,
Daha fazla para için.
evet. İşte yolda da tifler geliyordu şey e, hırsızlar. O senin malını çaldığı zaman senin aldığın fiyattan satıyordu kendi bir şeyine. Hunter zaten seni koruyor, bir yüzdelik alıyordu. Çok güzel bir oyundu ama sonradan bozdu o oyun mesela.
Ya konsepti çok güzel. Hani gerçekten şu an günümüzde öyle bir oyun olsa oynayabilirim. Öyle.
Aynen, bu- e işte o hala var şu an ama çok değiştirdiler. Yani millet böyle kafasına göre sunucu falan açtı. Berbat ettiler oyunu.
Random encounter var uzakta. Niyeyse.
Aa beyaz nokta. Git abi git. Köpek olabilir o. Bazen köpek avlıyor. Köpeğin yanına gidiyorsun. Seni götürüyor bir yere. Collectible çıkıyor. Ya da içki çıkıyor.
Ben gidene kadar köpek orada durursa gideyim.
Durur durur.
Bir kere böyle koştum. Biri yardım istiyor ama harita senin gibi harita sikeyim ya. Biri İspanyolca biri ağlıyor, yardım edin tuzakta kaldım falan.
Tuzak olma ihtimali nedir?
Hmm.
Öldürür tuzaksa da. Ana adam ayağından iple bağlı kalmış. Ağaçta.
<laughs>
Hı. Bu suya düşürdükleri, düşürdükleri zamanlar çok iyi oluyor ya. Kadın yardım istiyor. Atım öldü falan. Aha çatışma var.
Ne yapacağız?
Lan.
Gir gir. Sarı alana bırakıyorsun aracı. Sonra iniyoruz. Saldıranları öldürüyoruz. Görev bitiyor. O sırada da ölüleri lootluyorsun abi. Yerdeki her şeyi al. Bütün cesetleri lootla.
Tamam.
Son adamı öldürmeyeceğim özellikle. Çünkü bu bitince şey olacak. Cesetler kayboluyor.
Bekleyin, geliyorum. Take out bandits mi?
İyi oyunlar.
Yetişeceğim.
Eyvallah belki.
Eyvallah. Yetişeceğim. Hadi düldül, koş düldül. Lan ben gelene kadar bütün çatışmayı
Ha, o neydi?
Serdar lootla lootla.
yaparsınız.
Nerede lootlayayım? Şurada var ceset.
Küçük X'ler var cesetler, lootla onları.
Tamam.
İçki çıkıyor, para çıkıyor.
Değerli eşya çıkıyor, altın çıkıyor.
Oh baby. Lan. Üf be. Süper bir görüntüydü eyvallah. Lan. Anam adamı deniz zannettim ya lan.
Aha.
Ben daha uzaktayım, geliyorum. Atıma iğneyi bastım, dopamini verdim, geliyorum.
Eyvallah.
Dopamini pardon.
Bu da
Aha ölüyorum.
Niye ölüyorsun?
Çünkü point blank'ten taradılar beni.
yüksek çıktı.
Armadillo'ya geldim. Sizi niye üç kişi gibi görüyorum ben? dört kişi hatta.
Onlar şey lan. Kovboy şapkaları diyorsan. Hadi bir tane adam kaldı. Şu balkon adam kaynıyor abi. Şu balkona çıkın, öldürmeyin onu.
Tamam.
Balkonun üstü adam kaynıyor. Altı da üstü de. Burada sekiz kişi var.
Öldü sonuncu herif.
Ay amına koyayım.
Kendi öldü, ben bir şey yapmadım.
Şeyler vurdu ya.
Tamam tamam sorun değil.
Oradaki mavi şapkalılar vurdu.
Sorun değil, toplamıştım zaten.
Abi benim olduğum yerde on iki tane ceset vardı.
Yok, sorun değil ya.
<laughs> Neyse. Paranız hayrola. İyi mi para?
Evet.
Güzel.
Cesetler kaybolmamış. Gelin buraya.
Ha. Aha gördüm.
Buraya bak buraya.
Ceset, ceset.
Leş.
Önceliği Serdar'a bırakıyorum.
Bunu almışım.
Bir tane aldım.
Tamam, ben üst kata çıkayım.
Ben de bir tane alayım.
Üst katta vardı bir sürü.
Ben çıkmadı. Aa, nereden çıktı Serdar?
Evet, siz nereden çıktınız?
Burada merdiven var dışarıda.
Ha, ben içeriden çıktım, ben bilemedim. Oğlum X P falan veriyor lan. Nasıl oluyor? Ne o ya?
Birbirimize hareketlerimizi gösteriyoruz.
Biri oradan sövüyor, bir şey konuşuyor. Aha, Allah, adam düştü. Asiktir.
Yeni şeyler deniyorum.
<laughs> Ne oluyor adam? Çekebiliyor musun oradan?
Sabit durması lazım, böyle zor.
Şurada durursam çeker.
Dur seni yukarı çıkarmaya çalışacağım.
Olmuyor ki ya. Denedik ya.
Dur bir saniye.
İp uzuyor lan.
İp kopuyor.
Çözüldü, çözüldü.
Kopuyorum. Bir dakika dur dur ben çözdüm. Dur. Kapıyı tam arkama alayım çünkü arkama bakamıyorum. Önüme geçsene tam.
Tebrik ederim.
<laughs> Abi abi şeye çarpıyor, atamıyor.
Dur biraz ileri gideyim. Heh. Uf. Suratımı vurdum yere.
Daha bıraktım salak gibi ya. Pardon. Sen lootluyorsun değil mi Serdar?
Tabii tabii atladım.
İki kişi kaldı.
Hop ama
Lootlanmamış.
Geliyor musun yukarı?
Yok abi, ko- kopuyor.
ben o iki, iki kişiyi bulamadım yalnız ya.
Aa.
O iki kişi bu yukarıda değil galiba.
Bak silik. Biri burada gözümün önünde abi, biri burada.
Ha, aşağıda. Tamam.
Bak silik olmayan X'ler loot.
Tamamdır.
İkincisi karşı sokakta. Şurada. Bak burada.
Ha, silik olmayan X, tamam. Eyvallah. Burada değil. Ha, şurada.
Biraz artistliğimi de yapayım sana.
Bir tane viski çekeyim.
<laughs>
Eyvallah.
Bir sabah viskisi içmez miyiz ya?
Hadi iç, içelim viskiyi, ben kaçıyorum.
İçeriz.
Hadi eyvallah.
Siz birbirinize tokadı nasıl atıyordunuz?
O moonshine check'te oluyor.
Ha.
Aa, collectible sesi var. Üst katta.
Ne sesi ya? Nasıl duyuyorsun sesi?
Şıkır şıkır ses geliyor.
Noli, noli.
Bunun içinde galiba.
Masada değil mi?
Masada masada. Ama pro buldum. Pro'yu alırım.
Burada bardak var.
Masada tarak var. Heirloom.
Hangi masada?
Benim önümdeki.
Ha gördüm. Hepimiz alabiliyor muyuz?
Alırsın ya. Alamıyor mu?
Aldım.
Güzel. Serdar gel sen de al bunu.
Gel.
Bu oyundaki mesleklerden biri koleksiyonculuk.
Neresi?
Antik fosildir, e, taraktır, şeydir. Tam gözümün önünde tarak var. Görüyor musun tarağı?
Search. Gördüm.
Tamam. At onu cebine.
Bir dakika tara. Ha, take. Tamam. Bunlar ne oluyor daha sonra? Ha, speak Madame Nazar diyor.
Aha. Madame Nazar'a bunları koleksiyon olarak satarsan süper para veriyor.
Ooh baby. Sen at niye böyle? Bu sen boya
Nasıl atım? Oyundaki en pahalı ve en hayvan gibi at. At gibi at. Bak göte bak.
sen boya mı yaptın sen bunu?
Yo bunun rengi böyle.
Bu ne oğlum, ejderha gibi bir şey. Tövbe bismillah. Bir de benimkine bak, sütçü beygiri.
Burada Gunsmith var mı ya? Yok, harika.
Şeyde vardır. Armadillo'da Tumbleweed'de var.
Tumbleweed'e gitmem.
Doğuya git o zaman. Şu bootlegger'ları bitirelim ondan sonra gidiyorum ben. Hadi gelin son görevimiz. Benim bu bölgede benden başka kimse al- kaçak alkol yapamaz tamam mı? Bizden başka daha doğrusu.
Ya bir şey diyeceğim. Şimdi Vahşi Batı'dasın. bin sekiz yüzlü yıllar diyorsun. Niye kaçak içki yapıyorlar?
Niye yapmıyorsun? Vergi vermek istemiyorum abi.
Aa,
Anam silahı seçmemişim.
ne içtiğini biliyorsun bir kere.
Değil mi?
Tabii lan.
O da doğru.
Pardon, atına sıktım.
Eyvahlar olsun.
Abi sen mi yaptın bunu?
<laughs> Evet, çünkü dedayımın önüne girdin ve senin atı da sıktı.
İptal etsene lan atını. Kedi de dayı.
Ne dört dolarım gitti. Niye oldu o?
Niye gitsin ya?
Bilmiyorum, dört dolar gitti. Bir uzun bir şey yazdı, okuyamadım. Serdar lootluyor musun, lootlayayım mı?
Lootluyorum lootluyorum.
Bırak o loot'u.
X'lere gidiyorum.
Habire viski çıkıyor, moonshine çıkıyor, bir şeyler çıkıyor.
İyidir iyi. Viski şeyi arttırıyor. Dedayı medayı arttırıyor.
Vurayım mı lan seni fil tüfeğiyle?
Bir saniye.
Atımı yakma.
<laughs> Ay göt. Atını yakacağım. Çok uzağa attı beni.
Lan bu kim? Öldü mü bu?
Ben öldürdüm. Atımı yakacak. Ben kaçıyorum.
Loot, lootlayabiliyoruz mu?
<laughs> Yok. Serdar Denizi lootluyor.
E şimdi ne yapacağız?
Ben kaçıyorum, siz şey yaparsınız. Ne yaparsınız? Free roam mission.
Eee, bounty yaparız.
Bounty yapamazsın. Neyle yapıyorsun? Lisansın yok.
Benim var.
Aldın mı?
E aldım ya.
Yardır yardır. Tamam süpersin lan. Tamam süper. Abi Serdar'a direkt meslek meslek, meslek sahibi yapıyor.
Sana Herbici Kürdistan deyip, pardon, Herbici Tumbleweed deyip şey atacaktım.
Serdar'a direkt ben kaçarım.
Ee, pose kurayım. Benim, benim kendi posem nerede? Kendi posemi nasıl şey ayarlayacağım?
Posse'de.
Pose'de mi orada?
Posse'de geleceksin. L'den Posse'ye basacaksın orada. Reform Posse diyeceksin.
Ha, forma pose, tamam.
Senin at sinirli mi öyle toynağını tosuyor? Benimki de yapıyor. Yere eşeliyor.
Haydi size iyi eğlenceler, görüşürüz. Yarın satış yapacağız yeniden.
Sağ olasın.
Aa, benim persistent şey kaybolmuş lan.